Merhabalar, hoş geldiniz. Yeni bir yayınla sizlerle birlikteyiz. Tabii ki gündemde ağırlıklı olarak Cumhuriyet Halk Partisi var. Bakın, konuşmamız gereken o kadar çok gerçekliğimiz var ki. Örneğin çok ciddi bir ekonomik felaket yaklaşıyor. Ve bu ekonomik felaket, çok açık söylemek gerekiyor ki çoğumuzu yutacak. Yani bugün alışkın olduğumuz belli bir hayat standardı vardır hepimizin. Ya en kötüsü karnımızı doyurabiliyoruzdur, değil mi? Ama bunu elimizden alacak. Bakın, cuma gününü geride bıraktık, saat 22 ve artık haftanın bitmesine 2 saat kalmış. Bugün borsa düştü. Dolar 23 lira 62 kuruş seviyelerinde, Euro 25 lira 84 kuruş seviyelerinde. Enflasyonun düşürüleceği söyleniyor. Üstüne bir de faiz arttırılacak. Faizin arttırılması bizi kurtaracak mı? Gibi gibi birçok tartışma söz konusu. Üstüne üstlük asgari ücret görüşmeleri başladı. Şimdi asgari ücret görüşmeleri yapılacak. Asgari ücret belirlenecek. İşveren diyor ki bunu dolar üzerinden konuşmayalım. Cevdet Yılmaz da, yani Cumhurbaşkanı Yardımcısı ve ekonomi koordinasyonundan da yer alacak Cevdet Yılmaz da diyor ki bunu dolar üzerinden <laughs> konuşmayalım, dolar yerinde durmuyor. Dolar yerinde durmadığı zaman da hani yurttaşın geliri yerinde durmuyor. Satın alma gücü yerinde durmuyor ama biz yine de dolarla konuşmayalım, TL ile konuşalım. Verelim işte 10 bin lira mı olur, 10.500 mi olur, 11 bin mi olur? O civara bir yere çekelim şu asgari ücreti. Ondan sonra da yolumuza devam edelim. Üstüne üstlük bugün sermaye sahipleri açıklayıp diyor ki doların yüksek olması işimize geliyor, ihracatta işimize yarıyor. Yani bizim canımız yanmış, satın alma gücümüz düşmüş, kimsenin umurunda değil. Yani açık açık ekonomi yönetimine diyorlar ki biz doların gittiği yerden memnunuz. Enflasyonu biraz aşağı çekin. Nasıl yapın? Faiz artırın. Paradan para kazanmayı da teşvik edin. Gibi gibi böyle bir açmazın içerisinde kalmış durumda. İşte bunları konuşmamız gerekirken, daha doğrusu muhalefetin bunlara konuşması gerekirken biz muhalefeti konuşuyoruz. Yetmiyor, iktidar yerel seçim hazırlığı yapıyor. Öyle böyle bir yerel seçim hazırlığından bahsetmiyorum bakın. Çok ciddi bir yerel seçim hazırlığına girişmiş durumda iktidar. Özellikle İstanbul için. Çok yönlü İstanbul'daki bütün toplumsal grupları etki altına alabilmek adına ciddi bir çalışma yürütüyor iktidar. Kürtler, milliyetçiler, farklı oy potansiyeli olan toplumsal gruplar, tüm bunları etki altına almaya çalışıyor iktidar. Ama muhalefet ne yazık ki hala kendi iç tartışmalarıyla uğraştığı için 14 Mayıs ve 28 Mayıs seçimlerini niye kaybettiğini bu topluma anlatamadığı için, Biz muhalefet liderlerini görmediğimiz için. Bakın ben çok uzun yıllardır Ankara'da gazetecilik yapıyorum. Muhalefet liderlerinin basın danışmanlarını aramaya çalıştım. Aralarından yanlış hatırlamıyorsam, evet yanlış hatırlamıyorum. Deva Partisi'nin Genel Başkanı Ali Babacan'ın basın danışmanı Fatih Bey telefonuma cevap verdi. Tamam dedi, sizi de sıraya ekliyorum dedi. En azından sıraya ekleyeceğini belirtti Fatih Bey. Bunun dışında kimseye ulaşamadık ya. Hiç kimse telefonlarına cevap vermedi, hiç kimseye ulaşamadık. Ve bir röportaj talebinde bulunmak istemiştik. Yalnızca Ali Babacan'a bu talebi iletebildik. Bunun dışında hani İYİ Parti'yi de anlıyorum. İYİ Parti'nin de kongre süreci var. Hani Meral Akşener neredeyse her gün 2 tane 3 tane toplantı yapıyor partisinin çeşitli kadrolarıyla, çeşitli kademedeki yöneticileriyle. Bunun dışında hiçbir muhalefet liderine ulaşamadık. Ha neyse ki artık yavaş yavaş muhalefet temsilcileri konuşmaya başladılar. En azından artık konuşabilme seviyesine geldiler ve kendileriyle konuşuyoruz. Neyse konumuz bu değil. Konumuz Cumhuriyet Halk Partisi'nin içine düşürüldüğü durum. Şimdi hepimiz Abdüllatif Şener'i, dünden bu yana Abdüllatif Şener'i konuşuyoruz. Yani CHP'nin başına örülen çorap mı demeli, CHP'nin başına çorap ören adam mı demeli bilmiyorum ama bu ismi konuşuyoruz. Bakın Abdüllatif Şener dün 2 tane açıklama yaptı. Bence en önemli açıklama Kılıçdaroğlu'na oy verip vermediğine ilişkin açıklama da değildi. Bakın en önemli açıklama şuydu. Önce bu açıklamayı dinleyelim, sonra devam edelim.
Kasım'ında da o arada abim vefat etmişti. Kemal Bey, ben partide değildim ama telefonla taziyede bulundu. Çelenk de göndermişti. Ben de teşekkür etmek için genel merkezde kendisini ziyaret ettim. O ziyaret sırasında her ne kadar Haziran listelerini fazla değiştirmeyecek olsak da dedi, bu Kasım seçimlerinde seni dedi listelerimizde milletvekili olarak görmek istiyoruz dedi. O teklifler arasında bunu <laughs> atlamıştım. Ben de memnun olurum dedim. Aldığım bilgiye göre Genel Başkan'ın ilk hazırladığı listede beni Antep birinci sıraya koymuşlar. Ama daha sonra çıkarmışlar. Ben o arada bu FETÖ etkisiyle o işin listeden çıktığı kanaatine ulaşmıştım. Orada listeye giremememi Kemal Bey de çok önemsediği için
İşte çok uzatmaya gerek yok işte. Abdüllatif Şener diyor ki beni CHP'de listeye almayanlar FETÖ'cülerdi. 2015 Kasım seçimlerinden bahsediyor. Zaten 2018'de de geldi. Listelere girdi. Bakın CHP tüzüğüne aykırı bir şekilde. CHP üyesi olmadan, o dönem öyleydi. CHP üyesi olmadan Ne oldu biliyor musunuz? Kalktı, milletvekili adayı oldu Konya'dan ve seçildi. Geldi. 5 sene Cumhuriyet Halk Partisi'nde siyaset yaptı. Siyaset yaptığı partide bir kez daha aday gösterilmediği için dün katıldığı başka bir yayın, yine aynı yayında, özür diliyorum, Halk TV yayınında Abdüllatif Şener bu defa bakın ne dedi, hep birlikte izleyelim.
Siz ikinci turda kime oy verdiniz?
Ben birinci turda Sinan Oğan'a oy verdim.
Sinan, ha orada da Kılıçdaroğlu'na vermediniz.
Bir dakika, siz Cumhuriyet Halk Partili olarak Sinan Oğan'a mı oy verdiniz?
İkinci istifa ettiğimi söyledim. İkinci turda ise geçersiz oy attım.
Bir dakika, siz 14 Mayıs seçimlerinden sonra istifa ettiğinizi açıklamıştınız. 14 Mayıs'ta daha istifa etmemişken, yani CHP'liyken nasıl Sinan Oğan'a oy verdiniz?
Verdim.
Siz
Verdim. Bakın bunun adı pişkinliktir. Başka hiçbir şey değil. Hani <laughs> Fatih Portakal Sözcü'de bir ara kullanmıştı ya pişkinlik diye. Bu tam pişkinliktir işte. Bunun başka hiçbir açıklaması yok. Hani yaptığı açıklama, Abdüllatif Şener'in yaptığı açıklama pişkinliktir. Verdim. Verdiniz mi acaba diye soracağımız döneme geliyoruz. Şimdi dün geceden bu yana ben Abdüllatif Şener'in hangi sandıkta oy kullandığını araştırdım. Neyse sabah saatlerinde ulaştık bilgiye. Sevgili Barış Pehlivan da bunun peşine düşmüş tabii. Barış Pehlivan da ulaştı. Ya herhalde aramızda Barış abi benden bir 6-7 dakika önce paylaştı. Sonra ben fark ettim. Hani araştırmamla netleştirdim, paylaştım. Hani onu da belirtmeden geçmeyeyim. Abdüllatif Şener'in oy kullandığı sandıktaki o görüntüyü getireyim ben sizin ekranlarınıza şimdi. Bakın. Bu ilk tur. Neden ilk turu önce getirdim onu açıklayacağım. Şimdi ilk turda Abdüllatif Şener'in oy kullandığı sandıkta Erdoğan'a 46 oy çıkıyor. Muharrem İnce'ye 2 oy çıkıyor. Kemal Kılıçdaroğlu'na 266 oy ve Sinan Oğan'a 11 oy çıkıyor. Ve bir tane geçersiz, sadece bir tane geçersiz oy var bu şeyde, yani bu durumda. Şimdi gelelim başka bir noktaya. Buradaki bence esas can alıcı nokta. Şimdi bakın, şimdi ekranlarınıza da getireceğim onu. Çünkü en önemli kısımlardan biri de bu. Bakın ikinci tur. Ne dedi? İkinci turda geçersiz oy attım dedi, değil mi? Oy kullandığı sandıkta geçersiz oy yok.
Peki Sinan Oğan'a giden, şimdi bir önceki turda Erdoğan'ın oyu 46 idi. İkinci turda 57'ye yükselmiş. Sinan Oğan ilk turda 11 oy almıştı. Şimdi velev ki Sinan Oğan'a giden bütün oylar kalk Erdoğan'a gitti. 11 oy gitti. O zaman geçersiz oy da olmadığına göre ki Kılıçdaroğlu'nun oyu da 2 azalmış burada. 266'dan 264'e düşmüş. Bu durumda Abdüllatif Şener Erdoğan'a oy vermiş. Şimdi bunu doğrulayacak başka bir nokta var. Orayla devam etmek gerekiyor. Çünkü esas nokta orası. Bakın onu da aktaracağım ben size. Çünkü sadece bununla da bitmiyor. Bakın milletvekilliği seçimlerinde kullanılan oyları gösterdiğimizde tablo daha da net anlaşılacak. Bakın 326 oy var. 5 tane geçersiz oy var. Şener diyor ki ben CHP'ye de vermedim. 321'i de geçerli bu oyların. Bakın dikkat edin. Zafer Partisi'ne oy veren 11 kişi var 14 Mayıs'ta. İlk turda Sinan Oğan'a oy veren de 11 kişi vardı. Ya bu şu anlama geliyor. Zafer Partisi'ne oy veren herkes Sinan Oğan'a oy vermiş. Zaten Zafer Partisi'nin adayı, yani Ata İttifakı'nın adayı Oğan. Bu durumda Abdüllatif Şener'in ben ilk milletvekili seçiminde de boş attım dediğine göre ilk turda da Erdoğan'a vermiş. Çünkü Zafer Partisi'ne oy veren 11 kişi var. Sinan Oğan'a ilk turda oy veren 11 kişi var. Aynı sandıkta Erdoğan'ın oyu 11 artmış. Ya siz Zafer Partisi'ne oy verdiniz ilk turda ya da Erdoğan'a verdiniz. Yani işin özü bu. Böyle bir tabloyla karşı karşıyayız. Yani sadece şöyle bir tabloyla <laughs> daha doğrusu karşı karşıyayız. Sadece yayında pişkince ben verdim demiyor. Üstüne bir de yalan söylüyor. Yani hadi diyelim ilk turda Sinan Oğan'a oy verdiniz. O zaman ikinci turda Erdoğan'a oy vermişsiniz. Böyle bir tablo var. Hem pişkinlik var hem yalancılık var. Ama esas mesele bu değil bakın. Esas mesele şu. Abdüllatif Şener'i Cumhuriyet Halk Partisi'ne kim getirdi? Kim önerdi? Yani çok mu ihtiyacı vardı Cumhuriyet Halk Partisi'nin Abdüllatif Şener figürüne? Çok mu ihtiyacı vardı gerçekten? Hani CHP'de siyaset yapacak hiç kimse mi yoktu? Cumhuriyet Halk Partisi'ni çekip çevirebilecek, belki sağa da açabilecek hiç kimse mi yoktu? Vardı zaten. Ama birileri getirdi Abdüllatif Şener'i. Şimdi getirenin kim olduğu da önemli. Getiren kişi şu anda Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel başkan yardımcılığı görevini de üstlenen Cumhuriyet Halk Partisi'nin kasasının başında, maliyesinin başında oturan Bülent Kuşoğlu.
Bakın Bülent Kuşoğlu'nu bugün çok tartıştık değil mi? Çünkü CHP Genel Başkan Yardımcısı Bülent Kuşoğlu partililer olarak Kemal Kılıçdaroğlu'nun kurultayda yeniden aday göstereceklerini söyledi. BBC Türkçe'den Ayşe Sayın'a konuştu Bülent Kuşoğlu ve şunları söyledi. Biz CHP'liler olarak genel başkanımıza aday göstereceğiz. Ama esas konu şu bakın. Esas konuya geliyoruz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin genel merkezinde Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı'na dahi aday gösterilmemesi konuşuluyor. Esas can yakıcı, esas can alıcı nokta bu. Esas can sıkıcı nokta bu. Yani İstanbul'u 25 yıl aradan sonra AKP ve türevi partilerden kazanmış kişi Ekrem İmamoğlu'nun yeniden aday gösterilmeyeceği konuşuluyor CHP Genel Merkezi'nde. Ayşe ablaya, Ayşe Sayın'a konuşan Bülent Kuşoğlu şunu söylemiş. Grup başkanımız da o mevkide otururken ya da Ekrem Bey Büyükşehir Belediye Başkanı iken genel başkana karşı daha dikkatli olmalılar. Şimdiye kadar ikisi de adayız demediler. Yani her ikisi de Kemal Bey'in koltuktan kalkıp onları mı oturtmasını bekliyorlar? Adaylarsa aday olduklarını resmen açıklarlar. Kurultay süreci de açıklandı. Girerler, yarışırlar. Herkes görevine müdrik. Ama eğer değişim istiyorsak sorumluluk da almalıyız. Bu sorumluluk aday olmayı gerektiriyorsa bundan da kaçmamalı. Daha ilerisini söyleyeyim mi? Bakın ne diyor? Ekrem İmamoğlu ile ilgili bir değerlendirme yapıyor Ayşe Sayın'a ve diyor ki Ekrem İmamoğlu için genel başkan olabilir mi rahatlıkla? Olamaz, sıkıntısı var. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı için aday olabilir mi? Sıkıntısı var. Bizim Kemal Bey'den sonraki en önemli adayımız için hukuki bir tuzak hazırlanmış durumda. Böyle olunca bizim seçim öncesi hem partiyi kaybetme hem de İstanbul'u kaybetme durumumuz olabilir. Biz İstanbul'u kaybetmemeliyiz, partiyi de kaybetmemeliyiz. Bu tuzağa da düşmemeliyiz. Seçime kadar bu mahkemenin durumunun netleşmesi lazım. Öbür türlü üzerimizde Demokles'in kılıcı gibi sallanırlar. Bülent Kuşoğlu partisinin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na seçilmiş, neredeyse 5 yıldır o koltukta oturan insan için yargının verdiği bir karar var değil mi? Yani yargı dersek adına, hadi yargı diyelim. Yargının verdiği karar için şunu söylüyor. Diyor ki yargıya, ya bir karar verdiniz, siyasi yasak kararı verdiniz. Şunu onaylayacaksanız onaylayın ya da onaylamayacaksanız bilelim. Hatta diyor ki onaylayacaksanız onaylayın, biz de ona göre hareket edelim. Çünkü sıkıntısı var diyor. Şimdi bakın 14 Aralık'a geri dönelim, 2022'ye. 14 Aralık 2022'de biliyorsunuz Kemal Kılıçdaroğlu Ekrem İmamoğlu'nun davasının görüldüğü gün Almanya seyahatine gitmişti. O Almanya seyahatine gittiğinde hukukçu kurmayları kendisine şunu söylemişlerdi. Ya Sayın Genel Başkanım, bu davadan karar çıkmayacak çünkü hadi belli başlı eksikler var diye. O yüzden de bu davadan karar çıkmaz. Siz gidin Almanya seyahatinizi tamamlayın, gelin, bu dava ertelenecek zaten.
Kılıçdaroğlu da çıkmış gitmiş. Ya en azından parti içerisinde konuşulan bu. Ha ne kadar doğrudur, ne kadar değildir onu ancak Kılıçdaroğlu söyleyince bileceğiz. Neyse, Kılıçdaroğlu Almanya'ya gittikten sonra bakın o günün sabahında Kartal Adliyesi önünde yaşanan o polis yığınağını gördüğümde ben şöyle bir tweet atmıştım. Bu davadan karar çıkacak. Bütün gidişat bunu gösteriyor. 14 Aralık sabahı attığım bu tweet'i hani belki sosyal medya hesabıma bakarsanız, Twitter hesabıma bakarsanız bulabilirsiniz. Hatta orada itiraz edenler de var. Bu sadece tek yeterli done olabilir mi diye. Ben bir süre adliye muhabirliği yaptım. Önemli büyük kritik davalarda karar çıkacağı zaman adliye önüne çok ciddi yığınak yaptıklarını kendi gözlerimle gördüm. Diyarbakır'da, Ankara'da, İstanbul'da, İzmir'de, Antalya'da bunları gördüm. Gördüğüm için söyledim. Ve en nihayetinde o davadan karar çıkacağı ne zaman anlaşıldı? Mahkeme karar için ara verdiğinde. Bayağı da uzun bir süre ara verildi yani karar için. Hani sonra yine başladı, son sözler alındı, son savunmalar alındı. Avukatlar yapmayın etmeyin bakın daha eksikler var dediler ama mahkeme dinlemeyecekti, belliydi. Şimdi tam o aralıkta Kemal Kılıçdaroğlu'nun Almanya'dan dönüşü için bir organizasyon yapılmaya çalışılıyordu. Bizim kulağımıza geldi. Ben Kılıçdaroğlu'nun bir kurmayını aradım. O da o arada kendisi de İstanbul'da zaten hemen Kartal Adliyesi önüne doğru gidiyordu. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne de geçecekti sanırım orada. O arada kendisine şunu sordum. Dedim ya Kemal Bey dönecek mi Almanya'dan? Çünkü tarifeli uçaklara baktık tamamı dolu, yani aynı gün dönemeyecek tarifeli uçakla. Ya dedi ki Altan Bey dönecek ama özel uçak ayarlanmaya çalışılıyor. Aradan <clears throat> bir 20 dakika geçtikten sonra başka bir ismi aradım. Dedim ki dönecek mi Almanya'dan? Dedi ki kesinlikle dönecek. Özel uçak ayarlandı, yani özel uçak bulundu. Ödemesinin yapılması bekleniyor. O arada İsmail Saymaz da yanlış hatırlamıyorsam Almanya ziyaretindeydi. Evet. İsmail abi aradım. O da dedi ki dönüyor. Evet dönüyor. Tamam dedim. Dönme kararı aldı. Gidecek, yani oteline doğru geçti. Kurmaylarıyla da konuşuyor dedi İsmail abi de. Tamam dedim. Aradan 2 saat ya da 3 saat geçti. Bir kere daha aradım aynı kurmayı. Dedim ki ne oldu? Dedi ki uçak için ödeme bekleniyor. Bakın CHP Genel Başkanı bir şekilde Ekrem İmamoğlu'nun davasının olduğu gün Almanya'ya gitmiş. Nasıl gittiğini belki kendisinden de dinleriz. Ve CHP Genel Başkanı apar topar ülkesine dönmek istiyor Almanya'dan. Dönecek çünkü İstanbul Büyükşehir Belediyesi Başkanlığı'na ceza verilecek. Hoş, bir de hani tabii o dönem Kemal Bey'in adaylığı da gündemdeydi. Kendi adaylığı tartışılmasın diye de elbette ki bu hamleyi yapmıştı.
O ödeme 2 saate yakın gecikiyor bakın. Ödemenin gecikmesi diğer yer işlemlerinin gecikmesine yol açıyor ve uzun saatler boyunca o işlemler devam ediyor. Ödeme de geciktiği için. Peki ödemenin başında kim var? Cumhuriyet Halk Partisi'nde biliyor musunuz? Bülent Kuşoğlu var. Yani kasanın başında o var. Bu organizasyonu yapan, yani ödeme organizasyonlarını yapan, çünkü mali ve idari işlerde kendisi Bülent Kuşoğlu var. Ödeme gecikti. Kılıçdaroğlu Almanya'dan geç döndü. Ve daha bunun net bir açıklaması yok. Ama Bülent Bey bugün işte Ekrem İmamoğlu'na sıkıntısı var diyebiliyor. Bakın, geçtiğimiz hafta bir CHP Genel Başkan Yardımcısıyla görüştük. Odasında sohbet ettik. Hani ne oluyor, ne bitiyor, partide ne olacak diye. Ya şimdi bir röportaj yayınlandı. Hani onu baştan söyleyeyim. Eren Erdem değil. Röportajım yayınlandığı için söylüyorum. Eren Erdem değil, bir başka CHP'li isimdi. Bana çok açık, çok net bir biçimde şunu söyledi. Böyle giderse Genel Başkan, Ekrem Başkan'ı İstanbul'da aday göstermeyebilir. Ve ben şunu sordum. Böyle giderse dediğiniz nedir? Dedi ki ya davasıyla ilgili sıkıntılar var. İki, bu değişim konusu tartışması, kurultay tartışması çok büyüyeceğe benziyor. Genel başkan sinirlenebilir, sinirlenirse de aday göstermeyebilir. Hatta birkaç isim de zikrettiler. Hani Ekrem İmamoğlu'nun yerine geçebilecek bazı isimleri de zikrettiler. Böyle bir şey de oldu. Hatta yanlış hatırlamıyorsam biri de Beylikdüzü Belediye Başkanı'ydı. Mevcut Beylikdüzü Belediye Başkanı'ydı. Hani Ekrem İmamoğlu'nun senelerce çalışıp oturduğu Beylikdüzü Belediye Başkanlığı'na kendisinden sonrası geçen isim aday gösterilebilir diye de ekledi. Ha, olur olmaz ama böyle bir cümle kuruldu. Ha, böyle giderse Genel Başkan Ekrem Başkan'ı İstanbul'a da aday göstermez diye. Şimdi de Bülent Kuşoğlu çıktı Ekrem İmamoğlu için diyor ki sıkıntısı var. Ya hiç mi düşünülmüyor acaba? Ya biz bunun üstüne gidebilir miyiz diye. Ya mesela Cumhurbaşkanlığı adaylığı döneminde, daha doğrusu o aday tartışmaları döneminde Ekrem Bey'e ceza verildi. Siz kalktınız kendisini Cumhurbaşkanı adayı gösterdiniz diyelim. Ceza onaylanır onaylanmaz. Hadi onaylandı diyelim. Ortaya çıkacak tabloyu düşünebiliyor musunuz? İşte mağduriyet ne kadar çalışır? Ya mağduriyetle geldi bunlar iktidara, mağduriyetle.
Şimdi diyorsunuz ki valla işte yasal sıkıntısı var. Genel başkanlık konusunda da sıkıntı var. İstanbul konusunda da sıkıntısı var. Şimdi bakın tersten bir mantık kuralım. Ben İmamoğlu'na yakın bazı isimlerle görüştüğüm zaman ki bence mantıklı şöyle bir cümle kurdular. Bir belediye başkanına mı siyasi yasak getirmek kolaydır yoksa bir CHP genel başkanına mı? Elbette ki CHP genel başkanına. Düşünsenize bu ülkenin ana muhalefet partisi, bu ülkenin kurucu partisi CHP'ye, CHP'nin genel başkanına siyasi yasak getiriliyor. Vallahi yani hatta bunu bana söyleyen kişiye şunu şaka yollu tabii ki dedim ki o zaman arkanıza yaslanın izleyin olacakları. Nasıl iktidara yürüneceğini izleyin dedim. Yani gerek ki bu isim Ekrem İmamoğlu'ysa. Böyle bir gerçeklik var değil mi? Ama siz diyorsunuz ki oraya olmaz buraya olmaz. Bana bu cümleler biraz şey gibi gelmeye başladı artık. Bahane. Yani cezalar ve olası gelebilecek cezalar ki zaten iktidar Ekrem İmamoğlu'ndan kurtulmak istiyor. Hani o yüzden ceza arkasına ceza veriyor. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan Kısıklı'da yaptığı konuşmada İstanbul'u anıyor. Ekrem İmamoğlu'nu rakibi olarak neredeyse ilan ediyor. Siz diyorsunuz ki cezalar var. İktidar yasaklarla İmamoğlu'nu siyasetten silmeye çalışırken siz de bu yasakları gerekçe göstererek CHP'nin dışına itmeye çalışıyorsunuz neredeyse. Ama bakın Ekrem İmamoğlu'nun yakın çevresine defaatle söylediği bir cümle var. Benden Muharrem İnce çıkaramazlar. Yani şunu kastediyor. Ben ne kurultayda hani hadi bunu yapabilirdi zaten en doğal hakkı. Bir CHP'li yıllarını CHP'ye vermiş. Bülent Kuşoğlu'ndan daha önce CHP'ye gelmiş bir isim kendisi aynı zamanda. Hani yıllarını CHP'ye vermiş bir isim. Çıkıp imzala toplayıp kurultayda adaylığını da açıklayabilir. Ki muhakkak ki arkasında duracak delege de vardır. Ama esasen benim anladığım Ekrem İmamoğlu şunu söylüyor. Diyor ki ben öyle Muharrem İnce gibi partimden istifa edip gidip başka parti kurmam. Bütün mücadeleyi bu parti içerisinde vereceğim diyor. Öyle ya da böyle vereceğim diyor. Ama ısrarla birileri de diyor ki yok Ekrem Bey siz gidin bu partiden hadi hadi çıkın dışarı gidin diyor. Şimdi başlıkta şunu söyledik ya, Bülent Kuşoğlu, Abdüllatif Şener diye. Ben Bülent Kuşoğlu'na dair başka bilgiler vereyim size bakın. Çok dikkat çekici, gerçekten dikkat çekici bilgiler bunlar. CHP Genel Başkan Yardımcısı değil mi Bülent Kuşoğlu? CHP Genel Başkan Yardımcısı Bülent Kuşoğlu'nun siyasi kariyerinden hiç haberiniz var mı sizin? Yani Cumhuriyet Halk Partisi'ne ne zaman geldi, niye geldi, ki ne oldu, ne bitti, bunlardan haberiniz var mı? Ben size şöyle kısaca bir özetini geçeyim. Bülent Kuşoğlu kimdir? Siyasete nerede başladı? Nereye geldi? Şöyle bir hızlı özet geçeyim müsaadeniz varsa. Şimdi Bülent Kuşoğlu biliyorsunuz seçim öncesi sonrasında çok sayıda açıklama yaptı. Hani altılı masa dağılır açıklaması da yapmıştı. Kılıçdaroğlu aday gösterilmezse diye. İşte bu Bülent Kuşoğlu bürokrasiden DYP'ye, oradan Abdüllatif Şener'in kurduğu Türkiye Partisi'ne ve sonra da CHP'nin genel başkan yardımcılığına uzanan bir hikayesi var aslında kendisinin. Bülent Kuşoğlu Kılıçdaroğlu gibi Maliye Bakanlığı'nda hesap uzmanlığı yapıyor çok uzun uzun süreler. Sonra Sosyal Sigortalar Kurumu Genel Müdür Yardımcılığını yürütüyor ki burada Kılıçdaroğlu'nun yardımcılığını yapıyor. Daha sonra özel sektörde çok üst düzey görevlerde bulunuyor ve daha sonra da siyasete atılıyor. 2002-2008 tarihleri arasında biliyorsunuz Mehmet Ağar o zaman Doğru Yol Partisi'nin ve Demokrat Parti'nin genel başkanlığını yürütmüştü. Bu sırada Kuşoğlu bu partilerde aktif siyaset yapıyor. Yani 2002-2008 yılları arasında Bülent Kuşoğlu Mehmet Ağar'la birlikte Doğru Yol Partisi ve Demokrat Parti'de siyaset yapıyor. Hatta 2007 yılında Bülent Kuşoğlu DYP'nin 2007 yılında Ankara İl Başkanı. Ama o dönem görevinden istifa ediyor Ankara İl Başkanlığı'ndan ve hani o partiler birleşme sürecinde olduğu için de Demokrat Parti'den milletvekili adaylığına başvuruyor kendisi. Ama milletvekili olamıyor Kuşoğlu. 2009'da da AKP'den istifa eden ve sonra Türkiye Partisi'ni kuran Abdüllatif Şener'in o Türkiye Partisi'nin kurucuları arasına katılıyor. Burada genel başkan yardımcılığı yapıyor Bülent Kuşoğlu. Abdüllatif Şener'in partisinde bakın. 2010'da Kılıçdaroğlu'nun olağanüstü kurultayla CHP Genel Başkanlığı'na seçildiği o ilk kurultayda 2010'da Kılıçdaroğlu'nun davetiyle CHP'ye geliyor ve parti meclis üyesi oluyor. Sonra da artık adım adım yükseliyor işte. Önce parti meclis üyesi, sonra genel başkan yardımcılığı, milletvekilliği gibi bir takım pozisyonlara geliyor. Ama Kuşoğlu özellikle CHP'nin maliyesini kontrol eden isim olarak bilinir. Bakın Kuşoğlu çok fazla ekranlara çıkmaz, çok fazla konuşmaz. Ama Kuşoğlu kamuoyu önünde olmasa da seçim sürecinin en önemli yürütücülerinden biriydi. Seçim dönemindeki çalışmalara harcanan tüm paralar Kuşoğlu'nun denetimindeydi. Hala CHP Genel Merkezi'nde harcanacak her kuruş Bülent Kuşoğlu'nun denetimindedir. Bunu da belirtmekte fayda var. Ve Kuşoğlu Kılıçdaroğlu'na çok ama çok yakın bir isimdir. Neredeyse gün içerisinde defalarca görüşürler. Ve bugün parti politikalarını belirleyen isimler arasında Kuşoğlu'nun adı çok sık bir şekilde anılır. Şimdi elimizde şöyle bir gerçeklik var. Ben sosyal demokratım diyen bir parti var.
Ve bugün o Sosyal Demokrat Parti'nin İBB başkanına sıkıntı var diyerek adaylığı belki de kapısını kapatacak ki genel merkezde konuşulduğunu da söyledik. Adaylığın kapısını kapatacak bir isim Bülent Kuşoğlu ve sağ siyasetin göbeğinden geliyor. Mehmet Ağar'la siyaset yapmış. Abdüllatif Şener'in partisinin genel başkan yardımcılığını yapmış. Sonra kendisi gelmiş partiye. 2018'de Abdüllatif Şener'i getirmiş. Abdüllatif Şener işte az önce izlettik sizlere, yaptığı açıklamalar ortada. Ve hiçbir sorumluluk alan, hiçbir sorumluluk duygusu yok. Böyle korkunç bir tabloyla karşı karşıyayız. Ve yerel seçimler yaklaşıyor. Varın gerisini siz düşünün. Böyle çok acı, çok kötü bir sürecin içerisinden geçiyor Cumhuriyet Halk Partisi. Evet, yaklaşık 28 dakika oldu yayınımız. Böyle bu bilgilerle noktalayalım. İçinizi kararttım belki biliyorum ama hani Cumhuriyet Halk Partisi'nde son dönemde dillendirilen değişime dair bu çıkışların neden önemli olduğunu gösteren bir süreci anlatmak istedim sizlere. Dilerim bir başka yayında tekrar sizlerle birlikte oluruz. O güne kadar hoşça kalın.